Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Loomian Legacy nasıl oynanır'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu başlattığımda da ezan okunmaz ya. Ezan okunuyor şu anda bize burada. Saat beş on ikide ondandır kesin. Neyse. İçimde hemen bir okudum. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Video dışı üşendim. Ayrıca direkt çıktığım için oyunda kasmadım. Bir yere hesabıma geçtim. Şuradan çıkalım da ben yanlış yere gittim be kardeşim. Burada gizli yer var mıdır la? Ulan keşke buraya özel bir Loomian getirseymiş. Böyle buraların içinde böyle araştırıyorsun. Böyle mesela bir on beş yirmi dakika burada takıl, bir tane Loomian çıkıyor. Yakalaman, yakalamak için elinde güzel bir diskini ya da canını biraz azaltıp güzel bir şekilde yakalaman gerekiyormuş. Böyle ışık karakteri ama zor, çok zor buna. Doğada da bulunmuyormuş falan. Ya ne güzel olur. Neyse ben şu konuşmaya geçeyim. Ben konuşma tarzı şeyler sürekli geçeceğim oyunda. Sanırım oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Su karakterlerine meteor event'ı gelmiş benim anladığım kadarıyla. on more eksik. on more eksik. Yani benim anladığım, yani şöyle bir şey görmüştüm orada. Water, Water Loomian Event more şey görmüştüm. Tam da oyuna girerken öyle bir şey gördüm. Aa, adam ışınlandı. Göz, gözümün gözümüzün önünde Go Hop kullanan adam. Go Hop'la giderken ilk defa <sighs> ne çıktı? Tweedle. Aa, aslında koyacaktım ama vazgeçtim lan, çık git ben şimdiden Tweedle. Oğlum sanırım Duskit galiba çok pahalı ya da çok zor bir şey. Ben ya da ben anlamıyorum. Adam adamlara Ikazune karşında Duskit diyorum. kırk beşte ve Ikazune bir de. Adamlar geliyor hala vermiyor yani. Sanırım Ikazune eksik, Duskit mükemmel. Çünkü Duskit güzel bir şey, onu biliyorum da. Ondan zaten istiyorum ya. Duskit en sevdiğim. Mind özellikle. Burada Naya'yı evet yenmişti zaten. Mağaraya girmemizin de sebebi Naya yenmiş. Neyse. Ya keşke keşke birisi de böyle gelip yapsa ya trade trade. Rest ne tamam. Geldi tamam, lütfen geldi. Şu oldu. Tamam. Great. Good. E şu Gleam ve Gleam ya da Gamma olayını da anlamadım. Gleam ya da Gamma olunca ne oluyor ki?
Benim bildiğim, dur bakayım. A D V diskleri biz almış mıydık buradan? Şuradan gelelim diskler. Hayır, burada da gizli yeri göstereyim hemen. Ve altı üstü bir tane zaten gizli ve orası burası benim bildiğim. Şuradan iki tane A D V disk alıyorsunuz. Hı, güzel A D V disk işimize iyi gelir. Başka bir yer yok benim bildiğim kadarıyla. Yani aradım, gerçekten de yok. Neyse. Biz fight'ımıza gidelim. Fight. <clears throat> Birazdan burada iki, iki tane yenilecek ama iyi olan şampiyonlar göreceğiz. Yenilecekler ama yine de iyi savaştılar. Ben bunu karakter geldi ya, bunlar niye keltoş diyecektim. Ay gözüm, gözüm kör olur ya buna. Buna böyle bir saat böyle bak, gözün kesinlikle kör eder. Ama sen de bir haklı, haklısın ya, bizi kör etmeye çalışıyorsun falan diyorsa harbiden haklısın. Ya bazen sesim gidebilir, kulaklığın bir tane yanı sesi bazen kopup gidiyor. Ondan önceki videolarda fark etmemiştim. Bir ara bir videoma baktığımda görmüşüm ses yarıda kesiliyor, da kulaklıktanmış. Evet. Çıktık. Evet, harbiden de dur dur o, dur. Ama şu anda buradaki farkı gören var mı? on iki yirmi bir. Bunlar felaketin olacağını söyledikleri yıllar. iki bin on iki iki bin yirmi bir. Herkes bu yıllarda felaket olacak demişti. Olmamıştı. Hani iki bin yirmide korona olmuştu da neyse. Kli, Kleptiki. Kleptiki. T iki. Galiba Punch-Up'ta özel bir karakter. Ee, kafana tek ye. Tek yemezsin ama. Kafana tek ye. Bende saddle var. Ne saddle'ı? Grrr. A lose is not acceptable. Acceptable mı? Acceptable. Oğlum nasıl ne okuyamıyorum ya. Acceptable mı? Acceptable mı? Sylvan City. Lucas. Lucy Lucas. İsimler çok güzel bulunmuş. Kabunga ilk gelirken uçan hay hayalet şey gibi gözüküyor. Kabun Kabunga'yı benim benim arkadaşlar şeye benziyor. Ters maskeye. Ya ben de böyle düşünüyorum. Sen ters maske misin? Maskesini ters taksa buna ters maske derim ben. Ama şu anda maske maskeden dolayı buna ters maske derim ben arkadaş. Kabunga kafesi bizi iyileştirdi. Geeklove. Ama güçlü değil. Giku. Giku. Giku diye ağlıyor böyle. Bye bye.
Hmm. Strike, right, right. Müh plan yaptım. Adamın biri de beni keriz sandı var ya. Gelmiş bana şey typeless karakter verip şey verme, aşağı almaya çalışıyor. Ikazune almaya çalışıyor. Neyse ki bende o typeless karakterden vardı ya. Anladım hemen beni kandırmaya çalıştı. Bir tanesi de klonlanmış Loomian'ları gelip bana vermeye çalıştı. Aynı adam aslında vermeye çalıştı. Ve geldi beş beş üç seviyeyi kırk beş seviye Ikazune ile değiştirmeye çalıştı. Ne? Hydrini ile bir gamma alacağım. Bir gamma ile dört dört antimer. Bu ne lan? Protogon alacağım. Adam mükemmel plan yapmış. Aa dur, yanlışlıkla ses gitti ya. Hayır, kulakla vurdum. Neyse konuşmadım o zamanlar. Harbi adam mükemmel bir şey yaptı ya. Dur bakayım. Ve öğrenecekmiş Gust. Acaba ne? Ne istesek ya? Sık bakımı defansımı sık bakımı. Hmm. Hala seçemedim ya hala. Ee. Oh. Kabunga. Ya yine mi ses? Ben dokunmayacağım abi kulaklığın kenarına. Kulaklığın kenarına dokunduğumda sesi gidiyor. Hydrini'ye ne yaparsın? Bakım. yirmi sekiz seviye. Ayrıca bari bir özellik verseydin de o, önemli bir şey başardığımı düşüneydim. Hmm, başarmamışım demek ki önemli bir şey. Kabunga'yı yakalasam mı, yakalamasam mı? Neyse ben trade deneyeceğim. Hiç bilmiyorum. Sluglin mi? Savaş savaş. Gel bakalım buraya Sluglin'cim. Şimdi hangisiyle saldırsam? Ay bununla saldıracağım ya. <laughs> İlk ilk özelliğimle. <laughs> Diğerini kullanmayacağım. Hayvan gibi şey yiyor, enerji yiyor. Güçsüz. İşte oğlum. Sakin sakin. Bunu, bunun J S B'sini merak ediyorum. otuz dört seviye versiyonunu merak ediyorum. Çok merak ettim. yüz altı experience'a. Baba sadısı ne? Propan on iki seviye oldu. Bir dört seviye daha Propine'imize mükemmel bir silah mod diyeceğiz. Let's go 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 go. Normalde istesem burada mükemmel şekilde kabunga bulurum ama çok da istiyorum. İstiyorum aslında, istiyorum. Kab kabunga iyidir ya. Görevimi tamamlarım yani. Öyle çok da işime heyecandan değil. Görevimi tamamlamak istiyorum ondan. Game şu hemen. Protogon Mutagon. One Alpha Cosimer'da olur. Bir Alpha Cosimer'da. Sen de V S. Oh. Ben bu V S'yi tamamlayıp geliyorum. Yendim. Hatta bir tanesini de al, aldım dedim hani olsun ya. Görev, görev tamamlandı oradan. Sluglin yok et diye. Bana verdi işte oradan. üç yüz verdi. yedi seviye oldum. Gelenlerde bir boost token, bouncy ball ve hayır, rally toy, bouncy ball ve rally toy derken işte rally toy olan bouncy ball geldi. beş bin lira geldi. Yani beş bin kara dolar. Roaria doları diyeceğim ya ben şunu artık. Neyse para geldi biraz daha. Bir de boost token işte. O kadar da şey gelmedi. Chili chomp atsam tek yersin. Misin yani, yer misin? Brainwash. Ama çok tatlı ya. Ay ben senin. Ağzını burnunu yumruklarım lan. Ne tip tip bakıyorsun kardeşim. Al ulan. <laughs> Yeterince istiyorum. Oh no, I should have trained her more. Git lan pembe kız.
Ah, en nefret edeceğim yere geldik. Lavlar. Lava. Orada ne gördüm lan? Ay oğlum bir an bunları sandık sandım ya. Gama. Ga- Gama ışınları tarafından vuruluyorum. Help me. Not help me. Öl. Sen değil ben. Anti bulmuştum. Ee, aga be, bana da lazım anti. Anti ne lan? Sinamot. Lan seninki nasıl on dört seviye Sinamot olabiliyor? Oh, oh yeah. Sinamot'cum. Güle güle. Ay. Yok daha neler. Ne alaka lan? O nasıl bana Blaze verebiliyor? Bak diğeri Terrafly da bana zehir verirse var ya, şuradan ağzına tükürürüm. Terrafly'ın gözleri iç, iç, aç, iç alıyor lan. Terrafly'ın gözleri uzaya benziyor. Winter's Fury atacağım. Sıfır. One hit. Tantrum. Roger iki. Dur bir seviye sonra benim Twiddle upgrade oluyor. Hemen şuradan Medicine'e geliyoruz. Aa dur, medium med var aslında verebilirim. Gerek yok şu anda buna. Mimes'te şey yok, Fruit'te şey yok, Key Items'ta var. Items'larda da bir şey yok. Yani şimdi on can, on, on bir can gerekiyor bunun için. De on bir cana da iksir verilir mi ya? Şuradan geç.
Bu Rakraf'la abicim nesin sen? Çık git. I in I am in forest. Ig. Idık Sylvan City mi? I am Route beş. Oğlum benim karakter şeye benziyor. <laughs> O kadar güzel gidiyor ki bu karakteri ben sevdim ha. Hani yapmış mı dalga geçtiğinde annemin telefondaki karaktere benziyor. Annemin telefondaki Loomian Legacy karakteri de böyle. Sadece üstündeki şu tişörtte bu resim değil de ateş ateş resmi var. Şunlara da savaşayım da hani gönlünü satak. Cross. Çapraz mı yoksa Underverse'deki cross mu? Ama o iki S ile yazılıyordu. Yani hayır, bu, bu cross başka bir şey. Ne yapsak? Chili Champ. Acı, acılı ısırık öyle bir şey olması gerekiyor Chili Champ. Used Builder Best. Ee, sadece hızımı düşürüp biraz daha hasar veriyordu benim hatta. Hayır, o much better'dı. Ay bunu, bunu da avoid edersen ağzına sıçardım da neyse. Öl. Ama Efe'yi gördünüz mü orada? Ve etrafını sarı içine giriyor, bir şeyler oluyor falan. Çok güzel efekt koymuşlar. Pika piyempu. Mika piyempu. Buna iki katı vurmam gerekiyordu. Hem bug hem de plant olduğu için ve biliyordum. Nereden biliyorum acaba? Hmm. Düşünün şurada böyle burada on dört seviye değil de burada yetmiş beş seviye yazıyor. Ben buna tek atıyorum. İçinden beş yüz beş bin güç puan çıkıyor. <laughs> Yani experience çıkıyor. Böyle ağzım açık yuh falan böyle küfür etmeye başlıyorum. E, gül, gülmekten şey olurum böyle çıldırırım. Gülmem de çıldırırım. Şuradan sinematiğimizi almak istiyorum. Düt düt düt. Oha! Neden çocuğu neden kovalıyorsunuz? Mua mua ne kovalıyorsunuz? Someone help me. Geliyorum çocuk. Ben gerizekalı gibi seni kurtarmaya geliyorum. Iı. Tipime bakamıyorum. Harbi öyle bağırarak geliyorum. Geç şuradan. Şuna da yakalanmazsan iyidir. Yakalanma. Aferin oğluma. Kralın tekisin. Bir şey D V disk.
Bir söylemeyeceğim abi onun ismini. Ne tipsiz ismin var kardeşim. Öyle isim mi olur? Ben buradaki bütün yaratıkları geçip geliyorum. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Buradan böyle isterseniz böyle bir olay var. Hani yakalanmak istemiyorsanız böyle yanlardan yanlardan yürüyerek gidin. Zaten buradan sonrası. Bu mağaraya geldiğinizde böyle dümdüz yol veriyorlar. O yoldan böyle gidin. Ta sona kadar gidin. Ben sonunda videoyu tekrardan açarım. Daha son fight'ı açacağımı söylemiştim. Unutmuşum. Şu anda son fight'ta geçirmiştim. Yani sanırım geçirdim. Rakrabla. Oh. Hayır ben korktum mu yine yine skill hava falan atacak diye ödüm koptu. Yarım saattir skill'la savaşıyorum. O ateş karakteri ya. Vuramıyorum bir de ona. Şunlar da yarım saattir şurada chatte konuşuyor, ne dediklerini de <laughs> bir bakıyorum böyle. Ondan ben unutmuşum falan. Hadi. Bald, bless, avoid. Ne olur artık izin verir misin Player'ı? Daha ilk başta bir tane Rakrav'la mı ne öldürmüştüm bana bunu bir şey. Hayır, Sinamot'tan gelmişti bu. Flinch and Cold Mob. Nerede lan bu bana? Bak ağzına ateşli bir keskin diş atarım ha. Oh. yüz doksan üç. Mu? Ugh, my head is killing me. What happened? Geç geç geç. Neyse. Çoğunu geçtim şu anda burada. Tam yirmi dakika olmuş. Niye aklıma ağrıyorsan belanı şarkısı geliyor ya. Şu an içimden harbi videoda söyleyesim geliyor da şey yerimde korkuyorum. Tamam tamam artık. Salın beni kardeşim, salın, konuşmanızdan bıktım. Oh. Görevimiz neymiş? He. Gidip Ikazune'yi yen diyor amık. Ikazune gel bakalım buraya. Dur lan, ben niye bununla kavgaya girdim? Her neyse ya, gelmişken yakalayalım şunu da. A D V disk use. E, bir kere de A D V disk'le yakalayayım. Bir, iki, üç. Boom.
Krytal. Krytal. Nickname vermeyeceğim şu anlık ona da. Grup bire gitti. yetmiş birimizi de aldık. Hiçbir şeye yaramayacak bir şey aldık zaten. Ve what? sıfır bir Tweedle is evolving? Ben niye bunun ismini şu anda sıfır bir Tweedle koydum ya? Şu an çok tuhaf gelmeye başladı.
Hiç konuşma.
Ve Scavenge. Ay dur, adı neydi lan bunun? Paravite, Paravite. Your Tweedle evolved to Paravite.
Ben annemin yerine olsam
Paravite, it's trying to learn, learn to mouse scavenge, but it already knows four mouse. You should Paravite forget a move in order.
gitmiyor.
You should be forget Squeak.
Gitme.
Yes.
Gitme. Gideyim mi? Gitme. Gel babama sor.
Şu anda şu durumda Yeti ile şunu yer değiştirmem gerekecek. Şuradan da gelip Yeti'me biraz şey vereceğim.
Annem buna karar ver. Anne
Şuna ver böyle, o on dokuz can da burada. Sen de seni yer değiştirdik. Merak etme, sadece sen desin. Oğlum bu ne yavaşmış lan. <laughs> Daha beni yetişemedi. Koş koş koş. Ee, ne yakaladı? Hmm, dokuz seviye Krytal. Benim bildiğim bize bununla normal ya da artı vurmamız gerek. Nereden biliyorum acaba bunları? Scavenge. Sadece şu özelliği göstereyim. Boom. Perfect. altmış dört. Bu arada dün şey hanginiz Harry Potter'ı izledi? Yani aslında tüm filmlerini izleyemesem de şu, o, bu bölümünü izleyebildim yani. Filmi de güzeldi yani, ben tüm filmlerini izleyemedim ve galiba diğer hafta da diğer hafta Cuma günü de şey çıkacakmış. Adı neydi? Ateş Kadehi. O filmi full, full şeyden doymuş. O filmin e, tüm spoilerlarını hep Burak izleyide durmuştum. John John Craft'ta çok çekiyordu Harry Potter'ın böyle filmlerinin Minecraft versiyonlarını falan. Evet kardeşim, artık çıkabilir miyiz? Ne olur. Oo. Thank you. Thank you. <laughs> Or orada neden thank you dediğimi anlayan.
Lan kaç gitti? otuz iki. Mükemmel emiyorsun beni Scavenge. Şu anda oh, biraz daha ya, biraz daha, biraz daha ver bana. Şu sla-, Sluglin'i bundan sonra şeyime koyacağım o. Neyse ne yap. Sanırım Akio Savaşı'nda kimi kullanacağız? Akio Savaşı'na her duruma daim sıfır bir Twitter'ımız yanımızda olacak. Ben bunun adını kahraman koyacağım. Çünkü koymak istedi canım. Ya bu beni kurtarıyor ya. Aa dur. Aynı arka, aynı gar. Herkes mutlu artık. Ben dil yazıyormuşum buraya. Ay. Burn nereden geldi? Bak hasar verirsen Burn ağzına sıçarım. Neyse ki o dede yardım etmişim. Neyse ki. Bye bye. Ee, Neyse şunu takalım. Yolumuza devam. Alakasız derecede let's go. Burada videoyu durdursam mı diye düşünüyorum. Akio fight'ını da diğer bölüme saklayabilirim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. <laughs> Neyse son fight'ımı da geçireyim, videoyu bitiririm artık. Son fight'ı da kime geçireceğiz? Şu yapmadığımız I almost hiçbir boka yaramayacak senin sözcüklerin. Dylan. Dylan. D D D D I Scavenge. <clears throat> Aynı seviyedeyiz. Çok vurmaz. Biliyordum. Ben niye bununla savaşa girdim lan? Dur, Loomian'larımda neler var? Poh var, öldüm. Hayır. Ya kesinlikle bittim ben abi. Ben biliyorum bu işi. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.